İzmir'in teknoloji ve inovasyon merkezi olacak.
Türkiye'de üretilmek nasıl bir duygu?
Ülkemi seviyorum. Türk mühendisleri tarafından üretilmek büyük şeref. İyi ki burada doğdum.
Çıkmıyor.
Hangi takım sen sor.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Ölümüne Konyasporluyum.
Çok tatlısın.
Utandım sanırım. Teşekkür ederim.
Girişimcilik herkesin, hepimizin gündeminde ve gelecekte daha da heyecan veriyor. İnanılmaz fırsatlarla dolu. Bugün bu hedeflere ulaştınız mı ve süreç nasıl ilerliyor bahsedebilirsiniz. Çok
Meltem Kolday. Evet. 9 Eylül Üniversitesi. Buyurun lütfen, ben bizim ofise alayım sizi.
Burası bu tür etkinliklere ev sahipliği yapan, sizinle konuştuğumuzda, Aydın'dayken konuştuğumuz şey kapalı alanı bu alan. Teknoloji.
Bizim son birkaç gündür katıldığımız toplantılarda telaffuz etmeye başladığımız İzmir'le ilgili bir vizyon, İzmir'le ilgili bir misyon altını doldurmaya yavaş yavaş başladığımız ve bu konudaki çalışma talimatlarında arkadaşlarıma verdiğim bir husus var. İzmir Türkiye'nin teknoloji başkenti olsun diyoruz. Bunun altyapısı var. Ben hep bunu da söylüyorum. Un, yağ, şeker var. Helva yapacak bir ekip ortaya çıkarmak lazım. İnşallah o ekibi de birlikte oluşturacağız hep beraber. Ve İzmir'i Türkiye'de zaten bulunduğu nokta itibariyle çok iyi bir imajı var. Daha da iyi bir noktaya, belki de dünyada karşılığı olan Akdeniz çanağının en önemli şehirlerinden birisi haline getirme noktasında bir takım çalışmalar yapmamız lazım. Yani bu konağın bu hizmete verilmesi bizi bu söylediğimiz bağlamda, yani İzmir'i Türkiye'nin dijital teknolojik başkenti yapma noktasında gençlerin yetiştirilmesinde, işte kodlama eğitimi diyoruz, dijitalleşme, dijital bilgi, e-ticaret diyoruz. Gene Arya zannediyorum burada önemli bir yatırım yapmış. Onlara da teşekkür ediyoruz. Kadınlarımızın ticaretin içinde yer alıyor olması ayrıca sevindirici.
Ondan dolayı bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Verimli olmasını diliyorum. Buradaki yapılan faaliyetlerin emeği geçen herkese, Odalar Borsalar Birliği'mize, İzmir Ticaret Borsası'na, Uluslararası Ticaret Borsaları Kuruluşu'na, Uluslararası Habitat Derneği'ne ve tabii ki Bornova Belediye'mize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, başarılı olsun inşallah.
Ada,
Efendim.
merhaba der misin misafirlerimize?
Merhaba.
Evet, üniversitenin başkenti demiştik. 200 bin üzerinde üniversite öğrencisinin yaşadığı yer Bornova. Sadece üniversitenin başkenti mi? Hayır. İzmir'in ticaret merkezi de Bornova. 200 bin yaklaşık KOBİ'nin %20'si Bornova'da. Sanayi kenti, üniversite kenti ve Z kuşağının yaşadığı bir ilçe. 1881'de kurulmuş. Dolayısıyla yakın gelecekte dünyadaki sermayenin Türkiye'ye göç etmesiyle birlikte kurumsallaşmanın en önemli noktalarından bir tanesi Türkiye olacak. Kurumsallaşmak için finansal okuryazarlık ve dijitalleşmenin önemini burada vurgulamak istiyorum. İşte Habitat Derneği'nin en önemli ana üç konusu bu kurumsallaşma, dijitalleşme üzerine. Gençlikle beraber teknolojiyi yurt dışına satan bir ülke olmak bizim ana amacımız. İnovatif düşünceye hakim bir yapı içerisinde devam etmek bizim önceliğimiz. Bu açıdan Habitat Derneği'nin Türkiye'deki çok önemli liderlerle bir arada çalışması bizi çok mutlu etti. Arya Woman biraz önce konuştuk. 1,5 milyon dolarlık melek yatırımla Türkiye'de en önemli yatırımlardan birini yapmış durumda. Bu açıdan kadınların daha çok ticaretin içinde olmaları, güvenlerini kazanmaları ve bizlerle birlikte yan yana olmaları açısından Habitat Derneği ile birlikte çalışmaktan onur duyuyorum. Onlara da bir kocaman alkış istiyorum efendim. Efendim bugün bizleri onurlandırarak burada olmanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Habitat Derneği'nin İstasyon İzmir Facebook istasyonu ismiyle burada yapacağı çalışmalarda başarılar diliyorum. Bornova Belediyesi olarak her zaman yanınızdayız. Saygılarımla efendim.
Facebook bildiğiniz üzere 2.4 milyarı aşan kullanıcı sayısıyla dünyanın en büyük sosyal platformu. Aynı zamanda da platformda 80 milyon KOBİ'nin sayfası bulunuyor. Dolayısıyla Facebook ticaret için iyi fırsatlar sunuyor. Biz de TOBB olarak girişimcilerimizin bu dev platformu daha iyi kullanmalarını istedik. Bunda önderlik etme arzusu taşıdık. Bugün açılışını hep beraber gerçekleştirdiğimiz istasyon için bir araya gelmemize vesile olan İzmir Ticaret Borsası Başkanımız Işın Su Hanım'a, kıymetli başkan vekili ve yönetim kurulu üyelerine ve de Facebook yöneticilerine de çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Başkanımız yönetimiyle beraber bugün hakikaten elini taşın altına koyarak hayırlı bir işe imza atıyor. Açılacak bu merkezle birlikte girişimcilerimiz yeni fikirler üretecek, eğitimler alacak ve de İzmir'den dünyaya açılacaklar. Bir teşekkürüm de Habitat Başkanı Sezai Bey'e. Ülkemizde girişimciliğin gelişmesi, girişimci sayısının artması için elinden geleni yapıyor. Kendilerini bir kere daha kutlamak istiyorum. Son teşekkürü de izninizle kıymetli dostum, İzmir Ticaret Odamızın eski meclis üyesi Sayın Mustafa İdua iletmek istiyorum. Sayın Başkanım, her zamanki vizyonunuz, açık görüşlülüğünüz, iş yapılış modeliyle İzmir'imize, ekosisteme çok önemli bir tesisin kazandırılmasında önderlik ettiniz. Sizlere de şükranlarımı sunuyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Geldiniz efendim. Programımıza
Sayın Valim, değerli Hazirun. Dünyanın her bakımdan çok hızlı değiştiği bir dönemdeyiz. Yaşadığımız Covid süreci de değişimin hızını inanılmaz derecede arttırdı. İşlerimiz ve iş yapış şekillerimizden yaşam biçimlerimize kadar her şey değişiyor. Ancak değişmeyen bir şey var. Geçmişte olduğu gibi günümüzde de her işin başı eğitim. Eğitimin bitti, her şey tamam deme şansımız yok. Teknolojinin bugün geldiği noktada bir an önce durmak, geride kalmak anlamına geliyor. Düzenli olarak kendimizi güncellemek zorundayız. İşte bugün resmi açılışını yaptığımız İstasyon İzmir tam olarak bu işlevi üstlenecek. Kişi, topluluk ve işletmeleri bir araya getirerek onları büyümek için ihtiyaç duydukları becerilere, kaynaklara ve bilgilere erişimlerine yardımcı olacaktır. KOBİ'lerin ve girişimcilerin daha rekabetçi bir konuma erişmesine katkı koyacak eğitimlere ve etkinliklere ev sahipliği yapacaktır. İzmir İstasyon sayesinde bireyler ve işletmeler kolaylıkla yani bilgiye erişerek kendilerini geliştirme fırsatı da bulacaklardır. İzmir Ticaret Borsası olarak böyle bir projenin parçası olmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim.
Kadın Arya Woman burada geldi. O kadınları desteklemek için yatırımlar yapıyorlar.
Önemli bir gün olduğunu düşünüyorum. Dünyada Global Girişimcilik Haftası'nın Türkiye'deki bu seneki sloganı tam vakti, tam zamanı diye bir mottoyla yola çıkıyoruz. Tam zamanı çünkü bazen pandemi gibi olumsuzlukların yüksek olduğu dönemlerde umutsuzluğa kapanıyoruz. Ama girişimcilerin umutsuz olma lüksü yoktur.
Girişimciler toplumda bir ışık olarak umut vermelidir. Onun için de biz bir umut vermek için pandeminin bir takım olumsuzluklara devam etse bile bu tür topluluk merkezlerini açmaya devam ediyoruz.
Sizleri göreceksiniz. Nevzat Bey var, Ali Bey var, Büke, Emre Bey ve Hande ekibimizde. Lansmanımızdan görüntüler Orhan Bey yapmak istiyoruz. Öncelikle büyük resimden başlayalım. Global Girişimcilik Network'ü uluslararası bir network. 170
Sezai Bey sağ olsun bizi de dahil etti bu projenin içine. Five Labs ve Aria.
Başkanım buradan gelen verinin tamamı bu yan tarafta gördüğünüz koordinasyon merkezlerimiz arka. Mutlu musunuz, memnun musunuz?
Yani o tam entegrasyonda müthiş bir avantaj.
Oradaki
Kaç çağrı geliyor bu günde ortalama? Kaç talep geliyor?
400'e yakın.
Var. O şeyle ilgili, atıkla ilgili olan bir çalışmamız var.
Ha, şeyde.
Evet.
Boş'ta, evet. Boş'ta da bir çalışma
O da bir şeyi rahatlatır. En azından fazla fazla yol almayı azaltır.
Kesinlikle teknolojiden tam olarak faydalanan bir yapı içindeyiz.
Öyle. Bugün Bornova'da geçirdik günümüzü ve Bornova Belediye Başkanımızın çok önemli hizmetlerini gördük. Özellikle vatandaşı önceleyen, teknolojiyi en üst seviyede kullanan inovatif çalışmaları gördük ve hep birlikte yaşadık. Hatta Facebook'la birlikte kurdukları istasyon merkezinin de açılışına katıldık. Türkiye'de tabii ki girişimcilik çok önemli. Girişimcilerin desteklenmesi önemli. Başkanımız bahsediyor. Bornova çok genç bir kent. O genç kentin de aslında iyi eğitilip donatılması gerekiyor ki ülke için üreten gençler, yeni bireyler hayata geçebilsin. Tabii bu arada başkanımız nasıl Bornova'da kaynakların doğru kullanıldığını gösterdi. Halka hizmet eden sosyal belediyecilik binaları inşa ettiğini gösterdi. Gencinden yaşlısına, çocuğuna, herkesi düşünen bir belediyecilik anlayışı vücut buluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin vizyonuyla da eşdeğer, kreşleriyle, ileri yaştaki vatandaşlarımıza hizmet eden alanlarıyla, özellikle de zor gününde vatandaşın yanında olan hizmetleriyle aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Sayın Genel Başkanımızın sosyal belediyecilik vizyonuna da eşdeğer çalışmalar gördük burada. Tabii şimdi iletişim merkezindeyiz. Aslında Bornova Belediyesi'nin kalbi bir taraftan da burası. Buradaki iletişim merkezinin de yaptığı çalışmalarla yüz binlerce Bornovalı'ya hizmet ettiğini görüyoruz. Bir telefon kadar 7/24 uzakta olan bir belediyecilik anlayışı var ve gelen çağrıların, taleplerin hızlı bir şekilde karşılandığı, hatta 7 gün süreyle bütün taleplere dönüş yapabildiğini ortalama olarak gördük arkadaşlarımızın. Genç, dinamik bir ekip var ve Bornova Belediye Başkanımız Mustafa İduğ'la birlikte Bornova'ya hizmet ediyorlar. Bornova'daki bütün kesimlere, bütün ihtiyaç sahiplerine ama sadece burada insanları kastetmiyorum, bütün canlılara hizmet ediyorlar. Doğayı koruyorlar. Bu da çok değerli. Ben sizin aracılığınızla da teşekkür ediyorum.
Başkanım. Evet, Sayın Genel Başkan Yardımcımızın bugün bizi onurlandırmasından da ismi gibi Onursal Adıgüzel Başkanımıza teşekkür ediyorum öncelikle. Tabii Türkiye'nin birçok belediyesini geziyor, görüyor ve kıyaslama şansı en yüksek olan başkanlarımızdan bir tanesi. Genç bir başkan yardımcımız ve bugün Facebook istasyonunu açarken aslında onun ana konusu üzerinde Z kuşağı ile ilgili olan bir konuyu bugün açmış olduk. Bu konu Türkiye için çok değerli, çok önemli. Bu açıdan görüşleri, fikirleri bizim açımızdan da çok kıymetli. Birlikte yapacağımız çalışmaların hem partimize hem Bornova Belediyesi'ne büyük katkı koyacağını düşünüyorum. Bu iş ekip işidir. Burada belediye başkanı değil, buradaki tüm ekiple birlikte çok daha iyi işler yapacağımıza inanıyorum. Ben Sayın Başkanımıza tekrar bizi onurlandırdığı için kendisine teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.